Manisa zaten güzel bir şehir. Bir Manisalı olarak. Akhisarlıyım. Ee, Manisa'da dikkatimi çeken şu girişteki o otantik bir giriş vardı ya. O çok dikkatimi çekti. Çok da güzel, çok şık durmuş. Yani Manisa'ya yakışmış.
Şehzadeler bölümü ilgimizi çekti. Ee, tabii Osmanlı'dan eserler var. Atatürk Kent Park, hizmet binaları, belediyenin çalışmaları, Cumhuriyet'in eseri muhakkak ki.
Harika. Manisa zaten dünyanın merkezi biliyorsunuz. Benim için öyle. Dünyanın merkezi Manisa diyorum. Ve burada da çok harika olması çok tebrik, tebrik ediyorum. Çok güzel olmuş hepsi de. Muradiye Camimiz, Mimar Sinan'ın yaptığı, Ağlayan Kaya heykelimiz, Tarzanımız. Hepsi çok güzeldi. İlçeler çok güzel.
Manisa'ya benzetmişler yani fuarda. Çok güzel yapmışlar. Yani söylenecek bir kelime yok yani. Gerçekten dört dörtlük diyebiliriz.
Gezdik, çok iyi. Zaten gelmesi gereken bir ildi, geç kalındı. Ee, şu anda yeni başladık gezmeye ama beğendik. Bütün ilçeleriyle beraber.
Başkanımız çok harika işler yapmış.
Başkan zaten Cengiz Bey, yani basından da takip ediyoruz.
Gerçekten çok güzel Cengiz Bey.
E, ata dede memleketi Manisa. Biz yani Manisa'da yaşamıyoruz ama yine basından takip ettiğimiz üzere gelişmekte olan bir il. Daha da gelişmesi
Şehzadeler kenti. Gerçekten başkanım da elinden geleni yapıyor yani.
devamını getiriyor mutlaka.
Devamını getiriyor.
Öyle olacaktır. Çok beğeniyoruz.
Fuarda Manisa'yı çok iyi bulduk. Sadece Manisa'yı gördük. Başka bir şehir görmedik zaten. O yüzden sizi kutluyoruz. Bu burada emeği geçenleri, belediyesini, belediye çalışanlarını, e, hepsini de kutluyoruz ayrı ayrı. Maketler, modeller hepsi güzel. Estetikle sanat buluşmuş. Yetiştirdiğiniz ürünler gayet güzel sergileniyor, sergilenmiş. Bence güzel olmuş. E, eleştirilecek bir yer ben bulamadım. Osmanlı padişahlarının e, kaç tanesinin Manisa doğumlu olduğunu gördük. O dikkatimi çekti. Bugüne kadar hiç dikkatimi çekmemişti. E, bunun dışında hepsi eşit. Yani hepsi baskın, hepsi öne çıkmaya çalışmış. E, bence çalışılmış. Herkes dersini çalışmış. Evliya Çelebi'nin yazısını okudum şurada. O zaman yaşamak isterdim Manisa'da. Hmm, yani güzel. Manisa'yı daha önceden ben biliyorum, gezdim. Hakikaten güzel. Yani İzmir'den daha güzel bence.
Valla gerçekten çok güzel, çok etkileyici. Ee, bilmediğimiz şeyleri de öğrendik. Yani çok memnun kaldık. Ee, biz de Denizli'den geliyoruz fuarın açılışı. Herkesin elini sağlık. Valla tarihi şeyleri benim şey yani dikkatimi çekti. Başka hepsi güzel aslında yani hepsi de iyi yani. Ya güzel bir şehir olduğunu görüyoruz buradan. Yani aynı Denizli'ye yakın, aynı şeyler var. Yani yakın, birbirine yakın ve güzel. Aynı kendi memleketimiz gibi yani.
Tabii ben e, her şeyden önce bizlere bu ortamı hazırlayan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün Bey'e teşekkür ediyorum. Gerçekten de e, çok muhteşem bir e, Manisa'mızın e, on yedi ilçesiyle birlikte hazırlanmasında büyük emekler sarf edilmiş. E, yine e, başkanımıza teşekkür ediyoruz. E, İnşallah e, Manisa'mızı ve on yedi ilçemizi e, böyle bir organizasyonda tanınmasında e, gerçekten e, güzel bir ortam olmuş. Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Alaşehir reyonunu merak ettim ve çok hoşuma gitti, beğendim. Çok güzel. Devamını <laughs> bekleriz.
Valla fuara e, Büyükşehir Belediye'mizin hazırlamış olduğu standın içindeyim. Mükemmel bir stand hazırlanmış. E, on yedi ilçesinin çok güzel bir tanıtımı yapılmış. Tüm Manisalıları ve İzmirlileri e, standımızı gezmeye bekliyorum. Gerçekten mükemmel bir stand. Herkesin görmesi lazım diyorum. Valla bu kadar güzel e, bir şehir ve e, geleneklerimizi, göreneklerimizi, tarihimizi, tarımımızı e, tanıtan bir standın içerisinde olmak e, güzel. Diğer standları da gezdim ama en güzel bizim mükemmel bir standımız var. Manisa'yı çok güzel ifade etmiş. E, yöresel el sanatlarıyla, tarımıyla, sanayisiyle, kula evleriyle hepsi burada. Gelin gezin, görün derim.